Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şey yapacağız, Erikli'ye gideceğiz. Yani denize, burada abilerim yok. Onlar diğer arabadalar, büyük bir araba. Sığmadılar diye bütün aile gidiyor ya. O yüzden bazıları o arabaya bindi, bazıları da biz bu arabaya bindik.
Ne diyor lan?
O yüzden yani sonra da böyle dümdüz gidiyoruz. Birazcık çok uzak yani ama az kaldı. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey diyeceğim. Orada yüzeceğiz çünkü orası yüzme deniz. Arkadaşlar denizde görüşürüz. Hadi bay bay. Merhaba arkadaşlar. Bugün yine söylediğim gibi kamp kuracağız. İşte geldik. Çok gece oldu. O yüzden burada tatil var. Şu ileride deniz var. Orada biz şey yapacağız. Ben şu an şeyin içindeyim, çadırın içindeyim. Bütün bir sürü çadır var burada. Bütün bir sürü kişi var burada. Arkadaşlar bir de herkes var. Herkes araba, bütün arabaları getirdik. Buraya biz ateş yaptık. Biz burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 gün kalacağız biz. O yüzden işte böyle.